We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider you.
Merhaba.
Merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışmadayız. Bu Hande benim en yakın arkadaşım.
Merhaba. <laughs> Bugün bayramın ikinci günü. Bayramımız mübarek olsun.
Aynen, bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Şimdi
Sokakta değiliz. Burası bizim bahçemiz.
evet, öncelikle maskeyi de böyle taktık ama tabii kalabalıkta olmadığımız için takmadık.
Öncelikle. Evet.
Neyse. Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Akrilik boya çalışması yapacağız. Tuvalimiz yok ama kağıt yapacağız. Olsun. Önemli değil. Bu arada kaç? 6 tane boyamız var. İşte paletimiz. Yılların 10 yıllık falan bu.
Fırça.
Fırçalarımız 3 tane. Çok minimalistiz. Minimalist bir boya çalışması.
Yapacağım fotoğraf şeyi de aç.
Resim çalışması. Neyi?
Onu da göstereyim.
Ha, yapacağımız resmi de gösterelim, evet. Bunu yapmak istiyoruz aslında. Bunu yapacağız. Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Now it's so different. Now it seems so right. Before I met you, everything was black and white, but it's so different. Now it seems so bright. You bring the color to my life. You bring the color.
Nasıl tanıştık?
Evet.
<laughs> Ondan bahsedeceğiz.
<laughs>
Hande sen başla.
Biz buraya ikinci sınıfta taşındım. Yani ben öyle ama Zeynep de öyledir.
Evet, ben de ikinci sınıfta taşındım.
Çünkü aynı sınıf, aynı yaştayız.
Yani kaç yaşındaydık?
8 yaşındaydık.
8, evet.
Aynen.
Yani bahçemizde işte bir gün ben dışarı çıktım. Sonra Hande de dışarı çıkmış. <laughs>
Aynen. Sonra zaten o zaman oyun oynamayı çok seviyorduk.
Evet.
Direkt tanıştık.
Böyle küçük taşlar vardı, hatırlıyor musun Hande?
Aynen mavi taşlar.
Aynen, o mavi taşları toplardık işte.
Aynen.
Sonra binanın duvarında.
Binanın şeyleriydi. Kenarını. Onları söküyorduk.
Onları söküyor. Biz bayağı psikopat bir çocuktuk. <laughs> İşte onları sökerken baktım bir kız daha söküyor.
Topluyorduk.
Taş söküyor. Ben taş söküyor.
<laughs> Beraber taş sökelim.
Gel beraber söke söke. <laughs> İşte gel Hande dedi. İşte ben Zeynep dedim falan. Bir arkadaş olalım dedik. <laughs> Sonra Kamelya'da oyun oynadık falan.
Aynen. Sonra tabii bir sürü burada yaşayan insan var çocuk. İşte hep beraber oynuyorduk 10-15 kişi. Bayağı kalabalıktık.
Evet.
Ben hep eve gizli saklanıyordum saklambaçta. Kimse beni bulamıyordu. O yüzden en iyi ben saklanıyordum.
Evet.
Eve
En iyi Hande saklanıyor. Bir de bacakları uzun olunca iyi koşuyordu.
çok iyi koşuyordum.
Ceylan gibi maşallah.
Hep de hep mızıkçılık yapıyordu.
Ben de mızıkçılık yapıyordum.
Hep eve küsüp gidiyordu. Sonra biz
Aslında küsmüyordum. Yani küsüyordum da eve gitme.
hakkı yendiğini düşünüyor ama hiçbir zaman oyun yenemediği için
Ay ya, yenemiyordum yani. Yenmek istiyordum ama yapamıyordu.
Biz de o zamanlar çocuktuk tabii. Ben evet, küçükken Zeynep'i dışlıyordum.
Hande bazen beni dışlıyordu. Esra ile bir oluyordum.
Esra'yla bir oluyordum. Çünkü Zeynep çok mızıkçıydı.
Aynen biraz mızıkçı ya, hala bence biraz var değil mi Hande? O neyden geliyor bilmiyorum da işte.
<laughs> Bilmiyorum artık çok oyun oynamadığımız için.
Ben eve gidiyorum diyordum.
Değilsin artık.
Küstüm size diyordum. Sonra eve giderken oradaki çalılıklara saklanıyordum. Eve gitmiyordum. Kes onlar.
Biz de eve gitmediğini biliyorduk. Gidiyorduk orada onu buluyorduk. İşte sonra Gamze vardı, Esra vardı. Biz dördümüz çok yakındık işte. Onlar şimdi taşındı ama onlar bizim çocukluk arkadaşımız. Buradan kalp gönderiyoruz.
Esra ve Gamze.
İlginç anımız Zeynep bütün çocukları dövüyordu. Erkekleri ben de hayatımda hiç kimseyi dövmediğim için bu ne yapıyor diye bakıyordum hep Zeynep'e.
Kamu spotu. Evet, Hande benim şeyimdi yani böyle.
Ben bakıyordum, bir şey olunca da eve kaçıyordum. Hiç Zeynep'i korumuyordum asla.
Yok aslında koruyordu.
Ben yapma diyordum ama yapıyordu.
Ya ne yapıyordum mesela, işte çocuklar benimle dalga geçiyordu.
Ama
Kilolu yok bilmem ne şişman falan diyorlardı.
çocuklar aynen zaten çok salaklardı.
Çocuk yani. Ben de çocuktum.
Bizden küçüklerdi ama. Genelde sataşıyorlardı.
Bizden küçüklerdi. Sonra ben bir gün mesela bir tane çocuğun kafası... <laughs> Bunu burada anlatmayayım.
Kafasını kanatmıştı. <laughs> Birini bisikletten düşürmüştü.
Sonra o günden bugüne nasıl geldik bilmiyorum. <laughs> Bir gün mesela şey oldu. Körebe mi ne bir şey oynuyorduk havuz kenarında. Sonra işte kovalarken bir tane arkadaşımız havuzun içine girdi. Düştü yani Esra.
Aynen.
Havuza düştü bir anda onu kovalarken.
Sonra biz şok olduk böyle. Sudan çıkmış balığa döndü. Hemen evine götürdük.
Ve içinde kurbağalar falan vardı havuzun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Sonra hemen onu eve götürdük ama o bir travmaydı bence Esra için.
Evet, o bayağı ağladı. Esra'ya buradan sevgiler.
Aynen.
Bir gün mesela saklambaç oynuyorduk yine. Havuzun arkasına saklanmıştım ben. İrfan da arkadan beni <laughs> görüyor. Zeynep burada, Zeynep burada diyor. <laughs> Sen çocuğun yerini niye söylüyorsun ulan?
Aynen. Aynen. Bu da çocuklukta kötü bir anımızdı.
Neyse. Ay, ayıp ya. İnsan çocuğu öyle küfür falan ediyordu bize. Yazık ya. Neyse bu insanlara buradan sesleniyorum. Allah onları bildiği gibi yapsın. Çocukları olmadı mı sanki? Neyse.
Aynen.
Herkebesi oynardık yani.
Ama eğleniyorduk.
Ama o teyzeye rağmen yine gittik biz sanki. Neyse.
Ama o zaman da liseye geçmiştik. Artık gitmememiz gerektiğine karar verdik.
Evet, lisede belki bir kere gitmişizdir. Artık gitmedik yani.
Sonra işte lisede sonra aynı liseye gitmeye başladık.
Evet.
Sonra daha da yakınlaştık zaten.
Aynen.
Yani ondan önce okullarımız ayrıydı.
Evet. Aynı sınıftaydık. Yani normal değildik de ben aynı sınıfa geçtim.
İşte erken gittik, yol aldık. Zeynep'i aynı sınıfa geçirdik.
Aynen cidden okul açılmadan bir hafta önce gidip sınıfımı değiştirdim. Hande ile aynı sınıfta olmak için. İyi ki aynı sınıfta olduk.
<laughs> Yine ama bir sene sınıfta, aynı sınıfta olduk ama sonra zaten hep bütün teneffüslerde beraberdik herhalde.
Evet.
Hatta bir ara onların hocası bizim onların sınıfına girmemizi yasakladı. Zeynep geliyordu o yüzden.
Aynen bizim sınıfa giremiyorlar.
Buradan Erdal Hoca izliyorsa sesleniyorum Erdal Hoca.
Erdal hocamı seviyorum ya. Çok özledim.
<laughs> Neyse ben de seviyorum onu.
Son tunak tunak falan oynardık işte öğlenleri.
<laughs> Aynen.
Bir gün spor yapıyorduk kızlarla.
Öyle ara.
Hatırlıyor musun? O gün erkekler girdi sınıfa.
Ha, evet. O çok kötüydü.
O çok kötüydü, bastılar.
Sıraların üstünde aynen.
Sıraların üstünde böyle resmen formalarla spor yapıyorduk. Akıllı tahtadan açıp.
Öyle anılarımız var.
Böyle şeyler yapıyorduk yani.
Öğlenleri çubuk ayran yiyorduk fakirlikten. <laughs> Evden getiriyorduk.
Evden getiriyorduk.
Öyle güzel bir aile şeyimiz vardı yani.
Aynen.
But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while.
Bitirdik. Sonunda çalışmamızın sonuna geldik. Hayalimiz buydu.
Evet ama gerçekler.
Ama gerçekler bu. <laughs> Yine de güzel oldu bence.
Aynen. Bence de güzel oldu.
Değil mi Hande? Ne düşünüyorsun? <laughs>
Yani ilk çalışmam bence iyi.
Hani ilk çalışmaya göre.
Zeynep'in de ikinci çalışması bence o da iyi.
Benim de <laughs> aynen.
<laughs> Aynen.
Elimizdeki imkanlarla bu kadar. Sizi...
Şimdi kağıda el basacağız.
Ha?
Böyle birbirimize hatıra kalacak.
Aynen, şimdi yine bir projemiz var. Onu da yapıp bitireceğiz bugün.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us to
Hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün sizlerle böyle güzel bayram aktivitesi yapmak istedik. Tabii ki açık alanda, bol bol oksijen alarak. Umarım beğenmişsinizdir. Hande, sen de yorum yapmak ister misin?
Evet. Zeynep'i ve sizi çok seviyorum. <laughs>
Kanalıma abone olmayı ve zile basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh.